Ya ihmal ettim seni, kusura kalma adam ya. Vallahi ihmal ettim, canını yerim senin, hakkını helal et. Ama sadece adam gibi em olur mu? Oh benim güzel oğlum. Önce emiyor böyle. Gayet mütevazi, mülayim bir şekilde emiyor. Fakat sanki böyle bir ilham geliyor bir anda böyle. Sonra ne oluyor, ne bitiyor bilmiyorum. Bir ilham geliyor böyle renk diye. Ondan sonra herif bak, bak şu an kolumla, kolumla hayal kuruyor bak. İzle bak. Yani bu kolda ne var? Bak boydan boya kolu bir süzüyor. Yani burada senin görebildiğin, benim göremediğim ne var çocuk? He? Geldi. Öyle mi ısırma? Akşama kadar o kadar koşturuyorum. Bir mücadele veriyorum. İnan bana şu dürzü kadar yormuyor beni o koşturma. Yani peki şu an ne yapıyoruz mesela? Onu mu merak ediyorsun? Herkes kaderini yaşar. Bu da benim kaderim olsa gerek. Buyur. Sabahtan beri baktı, baktı, baktı. Kolumun üzerinde bütün incelemeleri, ince ayarları, planını, projesini yaptı ve hain eylemini hayata geçirdi. Alçak! Alçak! Hain! Besle kargayı koysun gözünü dedikleri bu olsa gerek. Çoluğa çocuğa kötü örnek oluyorsun. Edep, edep, edep. Heh. Dur lan müşteri geldi lan. Dur lan müşteri geldi lan. Tut. Sen baba
Ben abi yüz lirana yarım saate getireceğim.
yüz lira vereyim, yarım saate getireceğim.
Çünkü evde daha ne?
Ne diyeceğim? Var ya oğlum iki yüz lira.
Buğday alacağım iki yüz lira Bağlı.
Ha.